Hoş geldiniz. Bugün Milliyetçi Hareket Partisi Marmaris İlçe Başkanlığı olarak siz değerli basın mensuplarıyla bir kahvaltı programında bir araya geldik. Bugün bazı konu başlıklarımız var. Gündemi değerlendirmek istiyoruz. Malum Marmaris gündemi her zaman aktif. Bununla alakalı bazı konulara değineceğim. Malumunuz olduğu üzere Marmaris Belediyesi'nin bir takım borçları var. Biz bununla daha önce otuz bir Mart seçimlerinden sonra Cumhur İttifakı olarak bir takım açıklamalarda bulunmuştuk. Bugün geldiğimiz noktada kamuoyunun bizlere yüklemiş olduğu bir sorumluluk var. Bununla alakalı da Marmaris Belediyesi'nin var olan borçlarının nedenini, bugünlere gelmesini, kimlerin sebep olduğu kamuoyunda bir soru işareti ki bunlar biliniyor zaten. Neden bugün bu borçların bu derecede birikti? Bununla alakalı mevcut yönetimin bu kamu zararı oluşturulan borçların sebebi olan kişilerle neden herhangi bir suç duyurusunda bulunmadı? Neden hala bunlar sorgulanmıyor? Sonuçta bir takım bir borçlar var. Bu mevcut yönetim yaklaşık iki bin dört yılından beri aynı siyasi parti temsilcileri yönetmektedir. Dolayısıyla bu borçlar da o temsilcilerindedir. Bugün geldiğimiz noktada hala bu borçlara sebebi sorulmadı. Birinci sorumuz bu. İkincisi, Marmaris Belediyesi bu borçları ödemek için var olan kaynaklarını doğru ve etkili kullanmak yerine hala taşınmazları satmak için mücadele gösteriyor. En sonki geçtiğimiz meclis toplantısında da beş adet taşınmazın satış çıkması için meclisten izin istedi. Biz Cumhur İttifakı olarak dokuz tane meclis üyemizle red cevabı verdik. Lakin oylarımızın yetersizliğiyle satışa izin çıktı. Önümüzdeki günlerde bunu da takip edeceğiz. Onun haricinde vatandaşlarımızdan gelen bir takım şikayetler var. Sürekli biriktirilen. Her yağmurda kapalı çarşının çok sıkıntı yarattığı, sürekli su birikintilerinin olduğu. Onun haricinde e, çok farklı bir konu bize şikayet olarak gelen. Armutalan'da bir çim sahamız var. Malumunuz olduğu üzere Marmaris Belediyesi'ne ait. Bu çim sahanın çok atıl durumda olduğu, e, Marmaris bir spor kenti baktığımız zaman saha anlamında da eksikliklerimiz var. Bu mevcut çim sahanın belediyemiz tarafından neden onarılmadığı birçok bize gelen vatandaşlarımız arasında şikayetlerden bir tanesi. Geçtiğimiz günlerde de dün, evvelsi gün kamuoyunda yankı buldu. E, hayvan barınağı malumunuz olduğu üzere hayvan barınağında sözleşmeli veteriner hekimin görevine son verildi. Eğer bu doğru mu? Muhtemelen doğru aldığımız bilgiler. Doğruysa sebebi nedir? Hayvan hakları veya hayvanseverlerin ciddi bu anlamda tepkileri var. Bizler de onların sesi olmak istiyoruz. Dolayısıyla bu hekimin görevine son verilmesi oradaki hayvanlarımızın, canlıların da yaşam işleyişini olumsuz etkiliyor. Onun haricinde gelen bazı bize gelen ve gündemimize aldığımız Sözleşmeli birçok personelin Marmaris Belediyesi tarafından işine son verildiği, istifaya zorlandığı mobbing ile gelen bilgiler arasında bu sayının yüze yakın olduğu söyleniliyor. Ee, birçoğu da önceki dönem Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanının işe aldığı personel olduğu söyleniyor. Bunlar bir takım iddialar tabii ki. Bizler bunları net anlamda netleştiremiyoruz. Bu iddialar doğru mu? Doğruysa kış günü vicdani olarak baktığımız zaman her insan gibi neden bu arkadaşlarımız işten çıkarıldı? Kış günü bu arkadaşlarımızın ailelerine ekmek götürmede zorluk çekeceği bir vicdan meselesidir. Dolayısıyla bu vicdanlarda bir yara oluşturmuştur. Bu konunun da kamuoyu tarafından açıklanmasını, belediyemiz tarafından kamuoyuna bilgi verilmesini istiyoruz. Onun haricinde son zamanlardaki bu dönem dönem çok gündeme geliyor. Bir Simpaş var malumunuz olduğu üzere İçmeler mahallemizde. Şimdi bu Simpaş'la alakalı, e, bu ruhsatlarla alakalı dönem dönem kamuoyunu ilgilendiren, meşgul eden konular ortaya çıkıyor. Biz de biraz araştırma yaptık Simpaş'la alakalı. iki bin dört yılından beri malumunuz olduğu üzere Cumhuriyet Halk Partili iktidar yönetiyor Marmaris'i. Sizler de bildiğiniz gibi. Bu ruhsatlar hep Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları tarafından verilmiş. Hala bugün gidip bakalım ceketlerinin burasında Cumhuriyet Halk Partisi rozeti vardır o ruhsatı veren başkanlarımızın, geçmiş başkanların. Şimdi mevcut belediye de bu ruhsatları iptal etmek için mücadele sergiliyor. E şimdi geldiğimiz noktada bunu veren sizdiniz. E bugün de iptal etmek isteyen sizsiniz. Hani burada bir ciddi bir soru işareti uyandırıyor. Bu da kamuoyunda farklı düşüncelere sebep oluyor ki biz de bu şekilde düşünüyoruz. Hani hem ruhsatı veren Cumhuriyet Halk Partisi, ruhsatı iptal etmeye çalışan Cumhuriyet Halk Partisi, o da bir soru işareti. Onun haricinde şöyle baktığımız zaman Simpaş'ı değerlendirdiğimizde evet ilçemiz, yani dünya genelinde nüfus büyüyor. İlçemizde bir dünyanın göz bebeği, ülkemizin göz bebeği bir turizm destinasyonu. Baktığımız zaman e, Simpaş gibi katma değer katan bazı tesisler var ilçemizde. Bunlara da neden Simpaş eklenmesin? Baktığımızda altyapıyla alakalı bir takım yatırımlar yapmaya çalışıyor Simpaş, Kızılbük. E şimdi oraya gelecek olan insan sayısı Marmaris ekonomisine ciddi anlamda katkıda bulunacağını düşünüyoruz. Bu anlamda biz Simpaş'a karşı değiliz. E, tabii ki eksiklikleri, artıları, fazlaları vardır muhakkak. Bunların düzeltildiği takdirde Marmaris'e katma değer katacağı noktasında bizim fikrimiz bu yönde. Dolayısıyla Simpaş'la alakalı düşüncelerimiz de bu. Genel anlamda baktığımızda mevcut belediye göreve geldiğinden beri e, çok kayda değer bir yol kat ettiğini düşünmüyoruz. Umarım önümüzdeki günlerde inanıyoruz ve umuyoruz ki e, mevcut problemler çözülmesi noktasında inşallah daha ileriye bir adım atılır. Biz de Milliyetçi Hareket Partisi olarak e, bu anlamda üzerimize düşen her türlü sorumluluğu yerine getirmek için hazırız. Teşekkür ediyorum katılımlarınızdan dolayı. Soru sormak istediğiniz varsa, herhangi bir problem veya düşündüğünüz soru varsa rahatlıkla cevap verebilirim. Onun harici çok teşekkür ediyorum katılımlarınızdan dolayı.